Bir zamanlar Atlas Okyanusu'nun ortasında küçük bir ada olan Madeira'da futbolu tutkuyla seven bir çocuk yaşardı. Adı Cristiano'ydu. Sabahın erken saatlerinde ayağında eski bir futbol topuyla dar sokaklara koşar, saatlerce top oynardı. Hayali büyüktü. Bir gün dünyanın en iyi futbolcusu olmak. Ailesi yoksuldu. Babası belediyede bahçıvanlık yapıyordu. Annesi temizlikçilik. Ama Cristiano'nun yüreği zengindi. Gözlerinde hep bir ışıltı, içinde sönmeyen bir ateş vardı. Daha on iki yaşındayken ailesinden ayrılarak Lizbon'a, Sporting Akademisi'ne gitmek zorunda kaldı. Henüz on sekiz yaşında İngiltere'nin yolunu tuttu. Ardından Real Madrid günleri geldi. Attığı gollerle, kırdığı rekorlarla adını tarihe yazdı. Ama onun için başarı sadece kupa demek değildi. O, yoksul bir çocuktan efsane bir futbolcuya dönüşen bir ilham kaynağıydı. Ronaldo hala çocuklara şunu fısıldıyor gibi: Hayal kurmaktan korkma. Çünkü bir çocuk, bir top ve sonsuz bir inançla her şey mümkündür.